Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Uzun zamandır işlerimizin yoğunluğundan dolayı Serhat'la böyle sohbet tadında video çekememiştik. Bugünkü konumuz Dubai'de Ramazan. Ee, bu konuyla ilgili biz sosyal medyadan çok fazla soru alıyorduk. Biz de Dubai'de Ramazan nasıl geçiyor bunu anlatmak istedik size. Ee, bildiğiniz gibi e, Birleşik Arap Emirlikleri şeriat ile yönetilen bir ülke ve bu yönetim şekline uygun olan birçok kurala uymanız gerekiyor. Ramazan ayı olunca da ekstra kısıtlamalar beraberinde gelebiliyor. Ee, bu ay Dubai'ye tatil için gelmek isteyenler de bu kısıtlamaları merak ediyorlar. Ee, aslında şöyle söyleyebiliriz, biz son dokuz seneye baktığımızda o kadar çok şey değişti ki bu kurallarla ilgili.
Evet.
İlk geldiğimiz yıl birçok şeyde kısıtlama vardı aslında. Ama son zamanlarda bu kısıtlamalara e, birçok uyarlama getirdiler diyebiliriz.
Hı hı.
Bunun nedenlerinden birisi de aslında birazcık turizm, değil mi?
Tabii, kesinlikle. Yani tabii ki özellikle turizm ön plana çıktığı için artık Dubai'nin, e, gelir kaynağı, en büyük gelir kaynağı özellikle turizm olduğu için bu kurallarda esnetilmeye gidildi. Tabii çağdaşlaşma, modernleşme, batay, batıya ayak uydurma, bunlar da sebeplerden birkaçı.
O zaman neler değişmiş? Ee, şu anda kurallar nasıl? Onları anlatmaya başlayalım.
E, şimdi ilk geldiğimiz yılı düşünürsek iki bin on beşte mesela.
Yaklaşık dokuz yıl neredeyse geçti.
Evet, dok-, dokuz, dokuzuncu yılın içindeyiz.
sekiz buçuk dokuz yıl oldu.
Yani bu dokuzuncu Ramazanımız falan herhalde.
Evet. Aynen.
Şimdi dokuzuncu Ramazan'da her geçen yıl öyle bir ilerleme kaydedildi ki, öyle bir ileriye gidildi ki, e, gerçekten, e, insan hayran oluyor.
Sanırım en büyük değişiklik yeme içme anlamında oldu. Baktığımızda Ramazan ayına özel olarak yani.
Tabii, tabii. Yani şimdi, e, burada da mesela bu ülke şeriatla yönetiliyor arkadaşlar. Ama öyle bir şeriatla yönetiliyor ki, e, kurallara uyduğunuz sürece, hiç kimseye bir zorluk çıkartmadığınız sürece, e, hiç kimse size dokunmuyor. Gayet basit. Kuralına uy, e, kanununa uy, kimse sana dokunamaz. Ne polis dokunuyor, ne buradaki herhangi bir başkasının sana dokunmasına izin veriliyor. Yani o yüzden çok rahatsınız. E, hoşgörünün de ön plana daha çok çıkmasıyla burada, e, tabii Ramazan'daki kısıtlamalar gevşetiliyor. Bunda şeyin de payı var tabii şimdi. E, Ramazan ayı artık Dubai'deki turizm sezonunun içine kaydığı için tamamen, e, kısıtlamalarla o turizm sezonunu da kaybetmek istemiyorlar. Bu çok normal, çok yani ticari stratejik bir hareket.
Evet.
E, sonuçta Ramazan şu an başladı ve Nisan'ın, e, sekizine yedisine kadar devam edecek. İşte ayın, e, ha, durumuna göre hangi gün olduğu belirlenecek.
<laughs> Evet.
Eee, şimdi böyle olunca tam yüksek sezonda Ramazan bir sürü kısıtlama. Buraya turist neden gelsin? E, hâl öyle olunca e, bunu da bir anda yapamayacakları için yıllarca süregelen bir şekilde, e, kısıtlamalar kaldırıldı.
Yani aslında şöyleydi, biz ilk geldiğimiz sene mesela işte alışveriş merkezlerine gittiğinizde ya da öğlen mesela belki oruç tutmuyorsunuz, yemek yiyecek yer aradığınızda restoranların hepsi kapalı oluyordu ya da birçoğu kapalı oluyordu.
Hı hı.
Çok nadir belki açık restoran vardı.
Yani yüzde doksan restoranlar kapalı oluyordu.
Evet, hatta mesela ofislerde, e, mutfak alanı eğer açık bir alansa etrafını paravanlarla çeviriyorlardı. E, bu paravanların amacı da, e, yediğiniz içtiğinizi dışarıya karşı göstermemekti açıkçası.
Hı hı.
Ama geçen seneden itibaren şu, evet, paravanlar da kalktı, bütün restoranlar da açık artık, hiçbir yerde neredeyse kısıtlama yok.
Paravanlar da kalktı. Hı hı.
Hatta ve hatta normalde dışarıda yemek ve içmek serbest değildi, restoranlar açık bile olsa. Geçen sene de görmüş olduk ki, e, insanlar dışarıda, e, yiyorlar ve içiyorlar. Herhangi bir kısıtlama yoktu.
Evet, yani kısıtlama açısından, e, söyleyebileceğim tek bir şey şu an nargile.
Hı.
Artık nargile sadece, e, akşam iftardan sonra içilebiliyor. Onun dışında yani hiçbir kısıtlama yok. E, insanlar dışarıda yiyip içebiliyor. Restoranlar açık, paravan falan yok. Ve restoranların dış mekanları bile gayet hizmet veriyor. E, yani çok normal. Bu zaten bizim alışkın olduğumuz bir şey. Türkiye'de de böyle idi normalde. Ya bilmiyorum son dönemde neler oldu. Tabii değişiklikler malum. E, ama tabii bizim alışkın olduğumuz bir durum ve gayet normal. Çünkü bu ülkede evet şeriatla yönetilen bir ülke. Ama biz Müslümanlar olduğu gibi bir sürü Hristiyanı var, Yahudisi var, Budisti var, Hindusu var.
Evet.
Bir sürü farklı dile ve dine mensup insanın yaşadığı bir ülke olduğu için ona göre de hoşgörülü bir yaşam şekline geçildi. Ee, orucunu tutmak isteyen tutar, saygı sonsuz. Oruç tutmak istemeyen de yemeğini de yer, suyunu da içer. Buna da kimse karışmaz. Yani çok bence ideal bir yaşam ortamı oluştu burada.
Evet, aynen katılıyorum. Ee, bunun dışında ne gibi değişiklikler var? Mesela geçen gün Türkiye'de de haberlere çıktı bu.
Hı hı.
Ee, Ramazan ayı bu boyunca çalışma saatlerimiz iki saat eksiliyor normal çalışma saatlerine göre.
Evet. Hı hı.
Yani mesela normalde dokuz altı arası çalışıyorsak şimdi dokuz dört arası çalışıyoruz.
dokuz dört. Yani hatta çoğu iş yeri o dokuz dördü dokuz ikiye çekiyor filan.
Evet.
Yani daha böyle esnek saatler. Yani şey gibi oruç tutan Destekleniyor. Tutabilmesi için bütün, e, imkanlar seferber ediliyor. Tutmayana da sen niye tutmuyorsun, yiyemezsin, içemezsin gibi kısıtlamalar tamamen kaldırılıyor. Yani
Ve şöyle bir ayrım da yok. Hani sen Müslümansın, iki saat daha eksik çalışacaksın, sen Hristiyansın, tam saat çalışacaksın gibi bir uygulama yok.
Hı hı. Hı hı.
Kural herkes için geçerli bir kural oluyor.
Hı hı.
Mesela bazı takipçilerimizden, e, gece hayatıyla ilgili sorular alıyoruz.
Evet, çok da doğal sorular bunlar. Çünkü insanlar tatile geliyor ve merak ediyorlar.
Evet.
Gece hayatı devam ediyor mu, etmiyor mu?
Hı hı.
Eee, beklenen sorunun cevabı evet, ediyor.
<chuckles>
Eee, iftardan sonra arkadaşlar her şey serbest. Hiçbir kısıtlama yok, hiçbir sınırlama yok. Eee, teşvik ediyoruz gibi anlaşılmasın. Alkol kullanmak isteyen alkolünü kullanır. Nargilesini içmek isteyen nargilesini kullanır. Club'ına gidip dans etmek isteyen dansını eder. Müzik dinlemek isteyen müziğini dinler. Tamamen her şey ve her şey iftardan sonra serbest. Eee,
Hatta bazen çok daha eğlenceli oluyor. Çünkü Ramazan boyunca iftar ve sahur programları oluyor.
evet. Ya, tabii buna gece eğlencesi, gece hayatı diyemeyiz ama akşamları yapılabilecek aktiviteler, bir sürü otel, buradaki bir sürü, bir sürü demeyeyim hatta bütün otellerin iftar programları oluyor.
Hı hı. Evet.
Belli bir ücret karşılığında gidiyorsunuz, büfesinden yemeğini yiyorsunuz. İşte A- Arap sanatçıların bazen canlı müzik, yani böyle şarkılı türkülü değil, yanlış anlaşılma olmasın. Böyle hafif müzik eşliğinde bir, e, zengin bir büfeden akşam yemeğinizi, iftarınızı yiyorsunuz, orucunuzu açıyorsunuz. E, bazı arkadaşlar iftarı sahura bağlayabiliyor.
Evet.
Çünkü iftar mesela başlıyor altı buçukta, işte altı kırkta, altıda, işte iftar vaktinde. E, dokuza ona kadar devam ediyor. on birde de sahur programları başlıyor.
Aynen, evet.
Yani tabii double paket almanız gerekiyor, çifte paket almanız gerekiyor ama oturuyorlar mesela iftar sahur aynı yerde devam ediyorlar. Çünkü gerçekten keyifli oluyor. Yani nargilesi oluyor, muhabbeti güzel oluyor.
Evet.
Buradaki çoğu lokal arkadaşımız da, yani Emirati dediğimiz buradaki lokal arkadaşlarımız da aynı şekilde yapıyor. Yani iftar sahur bir oturuyorlar. Zaten aile ortamı. Ailenle vakit geçiriyorsun. İftardan başlıyorsun sahura kadar. İlla yemek yemek zorunda değilsin yani. Muhabbet ediyorsun. Kaliteli vakit geçiriyorsun ailenle ve çok güzel bir ortam.
E, bu iftar ve sahurla ilgili bir şey eklemek istiyorum. Normalde sahur, e, paket fiyatları iftardan bir tık daha ucuz oluyor.
Evet. Neden daha ucuz? Ee, iftara oranla sahur talebi tabii daha az oluyor. Ee, niyetli değilseniz, oruç tutmuyorsanız, e, sahura çok katılmıyorsunuz. Yani katılanını daha görmedim.
Arada sırada tabii oluyor. Ama iftar organizasyonları sosyal bir aktivite olduğu için, e, niyet eden de etmeyen de Müslümanı da gayrimüslimanı da, e, iftar aktivitesine katılıyor. O yüzden iftar fiyatları sahur fiyatlarından tabii bir tık daha pahalı oluyor. Hani atıyorum iki yüz elli dirhemse iftar, e, sahur yüz elli dirhem falan oluyor.
Ben sekiz senedir çalıştığım bütün şirketlerde sahur programlarına katıldım açıkçası.
<laughs> Evet. Tabii şirketler de biraz ucuza kaçmak istiyor.
Ama bu sene iftara katılıyorum arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Ve bu iftarı da e, bu çekimden sonra inşallah sizin için çekeceğim ve yayınlayacağım.
İyi, hadi bakalım. <laughs>
Ve çok güzel bir otele gideceğiz.
Hangisinden?
E, Heritage Downtown Manzil, evet.
Ha, tamam. Manzil. Evet, güzel güzel bir otele gidiyorlar. E tabii biz de turizmci olduğumuz için hanımı senelerdir iftar programlarına götürüyoruz.
Evet, burada çok güzel iftarlara gittik gerçekten.
Bakalım bu Ramazan'da da e, çeker çeker koyarız inşallah.
İnşallah. <laughs> E, belki kılık kıyafetten bahsedebiliriz Ramazan boyunca.
Yani hiçbir kısıtlama yok arkadaşlar.
Evet, hiçbir kısıtlama yok. Yani denize gittiğinizde mayonuzu da giyersiniz, bikininize gidersiniz. Kimse de size karışmaz ya da herhangi bir şey söylemez.
Hı hı.
Kıyafetle ilgili bir kısıtlama yok. Yani başınızı kapatacaksınız, şunu yapacaksınız falan diye herhangi bir şey yok yani.
Yok.
Ee, onun dışında Ramazan e, indirimlerinden bahsedebiliriz belki.
Evet, Ramazan indirimleri.
Of, çok güzel indirimler var arkadaşlar. <laughs>
Yani keşke bizim ülkemizde de olsaydı.
Evet.
Ramazan'daki fiyatların artışlarını siz yaşıyorsunuz şu an. Etiketler iki katına falan çıkıyor. Burada da yani resmen Amerika'daki Black Friday indirimlerine taş çıkartacak indirimlerle karşı karşıyayız.
Burada da tam tersi. Evet.
E, sevindirici tabii. Yani güzel.
Ya mesela bu ara Instagram'ımda çok fazla arabalarla ilgili indirimler görüyorum.
Evet.
Normalde işte her sene arabayı servise götürdüğünüzde bir ücret ödemeniz gerekiyor. Mesela şu anda sıfır satılan arabalar için beş sene servis e, ücreti ödeme.
En az bin beş yüz dirhem.
Yani senelik bin beş yüz dirhem.
Evet.
beş sene boyunca ödemiyorsunuz mesela bunu.
Servis başına diyelim.
Ayrıyetten fiyatlar.
Nasıl ya beş sene boyunca? Ha, alıştı.
Evet, beş five years.
Gerçekten mi?
Evet, servis charge var. <laughs> Serhat da şu an öğreniyor.
Hiç görmedim. Ben, benim, benim karşıma çıkmadı.
<laughs>
Tabii şimdi sen araba almayı düşündüğün için.
Şu an Instagram'da sürekli karşıma çıkıyor. Şu an sürekli karşıma çıkıyor.
Hı hı.
beş yıl servis e, indirimi uyguluyorlar. Aynı zamanda fiyatlar üzerinden çeşitli indirimler uyguluyorlar.
Hı hı.
Yani çok fazla indirim var şu anda. Ben de şaşırıyorum.
Evet.
Hatta şu an alıp iki sene sonra ödemeye başlayın gibi bile teklifler var yani.
Amazon'da da var bir sürü. O da abartıymış ya.
Evet, <laughs> ama var, gördüm.
<laughs> İki sene iki melek kal Allah korusun.
Evet, Amazon'da gerçekten çok güzel indirimler var.
Evet.
Bir de şöyle, e, kredi kartlarına indirimler yapıyorlar ve her gün farklı bir bankanın kredi kartına indirim uygulanıyor ve bir indirimler şey değil öyle arkadaşlar, yüzde beş, yüzde on değil, yüzde yirmi.
Oo, evet. Hı hı. Yüzde yirmi. Evet.
yüzde yirmi indirimler falan oluyor. Ben şu anda Amazon'dan alacağım. <laughs> Her şeyi şu an almaya başladım. Her gün eve kargo geliyor.
Geçen geçen değil dokuz yüz dirhem indirimde yedi yüz elli falan mı ödemiştik?
Evet, dokuz yüz, evet, öyle bir şeye düşmüştü yani.
Evet. Yani nasıl oluyor ya? İnanılmaz gerçekten.
Evet, hem kendi indirimi vardı, bir yüzde beş, yüzde on ürünler üzerinden indirim vardı.
Hı hı. Bir de üstüne kredi kartına özel indirim.
Evet, bir de kredi kartına. Bizim şimdi iki üç tane kredi kartımız var. Hangisinde indirim varsa ben onu kullanıyorum.
<chuckles> Evet.
<chuckles> Burada böyle cashback olayı da var aynı zamanda.
Hı hı.
Harcadıkça paranızı, eee, yüzde beşini, yüzde onu bankanın anlaşması neyse onu kredi kartınıza geri yatırıyorlar.
Hı hı.
Öyle de çok fazla indirim oluyor. Bu indirimler bizi mutlu ediyor.
Evet. Aile ekonomisine de tabii ki katkısı oluyor.
Evet. Eee, bunun dışında son olarak bir de hurmalardan bahsetmek istiyorum.
Senin ilgi alanın, buyurun lütfen.
<chuckles> Eee, ya bildiğiniz gibi, eee, Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan, yani daha çok Arap ülkelerinde hurma ağaçlarının yetişmesi, eee, çok fazla. Dolayısıyla en kaliteli hurmalar da bu ülkelerde yetişiyor. Eee, burada Carrefour'a gittiğinizde zaten her mevsim, her yani yaz, kış, her ay hurma bulabiliyorsunuz. Ama Ramazan ayına özel olarak hurma çeşitlerini o kadar çok arttırıyorlar ki hangisini seçeceğinizi şaşırıyorsunuz bazen. Eee, işte annem geldiğinde ya da işte, eee, Pınar anne, yani Serhat'ın annesi geldiğinde Türkiye'ye hurma götürmek istiyorlar. Ben şimdiden bazen stokluyorum. Onlar gelince veriyorum ve götürüyorlar. Eee, işte hediye olarak komşulara, akrabalara falan dağıtıyorlar. Eee, genel olarak sanırım Ramazan ayı ile ilgili bunları söyleyebiliriz.
Evet.
Bunun dışında da herhangi bir kısıtlama,
Yani değişiklik, kısıtlama aklıma benim de gelmiyor.
aklımıza gelen çok da bir şey yok. Ama iftar programlarını biz de çok seviyoruz.
Tabii yani mutlaka eğer Ramazan'da Dubai'ye geliyorsanız bir iftar programını tavsiye ederiz.
<chuckles> Evet, çok güzel oluyor. Hem, eee, yemek açısından çok fazla çeşitler oluyor. Açık büfe oluyor zaten birçok otelde.
Hı hı. Hem de keyifli.
Evet, hem de keyifli oluyor.
Keyifli bir ortam oluyor.
İftarda arkadaşlarımızla zaman geçirmeyi de seviyoruz.
Hı hı.
Mesela şu anda benim yarın şirketle, şirketin bir organizasyonuna katılacağım. Cuma günü yine arkadaşlarımızla bir organizasyona katılacağız. Pazar günü yine başka bir organizasyona katılacağız. Bu bir ay boyunca organizasyondan organizasyona iftar programlarını geziyoruz. Tabii Serhat'ın da ayarlayacağı illaki şeyler olacaktır.
Ben haftaya falan ben de zaten ayarlarım, gideriz güzel otellerde. Pazar günkünü unuttum. Neyse.
Çöl.
A, doğru, evet, şöyle gidecektik.
<chuckles>
Tamam.
Böyle.
Böyle arkadaşlar. Ee, yani sanki böyle unuttuğumuz bir şeyler var gibi. Tam aklıma gelmiyor. Notlarımızda da yok. Ama eminim ki sizin aklınıza gelmiştir. Yorumlarda lütfen sorma, anlatmayı unuttuğumuz şeyler varsa sormayı unutmayın. Sağlıkla kalın. Hayırlı Ramazanlar olsun. Ee, bütün dünyanın barışı yaşadığı bir bayrama uyanalım inşallah. Buradan herkese
Hayırlı Ramazanlar diliyoruz.
Hayırlı Ramazanlar.
Ee, ben şimdi diğer bir videoya devam ediyorum. Lütfen izlemeye devam edin. İşte şirket e, iftar organizasyonuna katıldığımın videosunu da hemen şimdi yayınlıyorum.
Ben yokum.
<laughs> Görüşürüz. Şimdi Marina'da bir otele geldik. Ee, burada iftar yapacağız. Hadi gelin bakalım iftarda neler var.